LesBenjamins'le padel konuşmaya devam ediyoruz. Çocukların spora erken yaşta başlaması, fiziksel gelişim, beceri kazanımı ve sosyal yetenekler açısından büyük avantajlar sağlar. Ancak tek bir spor dalına yoğunlaşmak yerine farklı sporları deneyimlemek çok yönlü gelişim açısından önemlidir. Padel bu dengeyi sağlayabilecek ideal sporlardan biridir. Padel, tenis, squash ve badminton gibi raket sporlarıyla ortak tekniklere sahiptir. Bu da farklı branşlara geçişi kolaylaştırır. Aynı zamanda çeviklik, el-göz koordinasyonu ve dayanıklılığı artırarak çocukların genel atletik becerilerini geliştirir. Dört kişiyle oynanması, takım çalışması ve iletişim becerilerini güçlendirir. Dünyada hızla büyüyen padel, çocuklara erken yaşta başlama fırsatı sunarak gelecekte profesyonel spor kariyeri için avantaj sağlayabilir. İspanya'da birçok profesyonel oyuncu beş ila on bir yaşları arasında bu spora başlamıştır. Küresel popülaritesi artarken çocuklarımızı erken yaşta padelle tanıştırmak onların hem spor hem de hayat becerilerini geliştirmelerine katkı sağlayacaktır. Sizler de LesBenjamins'le padel deneyimini keşfetmeye başlayabilirsiniz. Hatta ben de Ege'yi mi başlatsam?